Basit daha örnekle gidelim. Yine bunlar Ö S Y M'de geçen senelerde çıkmış sorulardan örnekler. Diyor ki işte Ozan düşünceyi duygu haline dönüştürünce, dönüştürünceye kadar yoğurur. E, yüklem nedir? Yoğurur değil mi? Yoğurur yüklem. Ne yoğurur? Kim yoğurur? Ozan. Ozan özne. Tamamdır. Tamam, bu zaten aşina olduğumuz taraf. İkinci örneğe geliyorum. Sabırlı ve titiz bir araştırmacıydı. Hmm, şimdi yine o olay nereye gelmiş oldu? Kelime grubu bilip bilmediğimize gelmiş oldu değil mi? Sabırlı ve titiz bir araştırmacıydı. Araştırmacıydı. Nasıl bir araştırmacıydı? Sabırlı ve titiz bir araştırmacıydı. Bak gördünüz mü? Sadece yüklemden oluşan bir cümle oldu. E şimdi burada özne var mı? Var. Sabırlı ve titiz araştırmacıydı. Kim? O. İşte gizli özne olmuş oluyor. Arkadaşlar şu bilgiyi <coughs> unutmayın. Gizli özne gerçek öznedir. Şimdi diyor ki yazınsal türlerin birbirine benzeyen ve birbirinden ayrılan yönlerini belirlemek zordur. Yüklem nedir? Zordur değil mi? Zordur yüklem. Ne zordur? Yazınsal türlerin birbirine benzeyen ve birbirinden ayrılan yönlerini belirlemek öznenin kendisi oluyor. E zaten bak sözcük öbeklerini buluyoruz ya, bunlar hani hep genelde ne oluyor? Yüklem çekimli, yani yüklem meyilli. E şimdi yüklemle soruyu odakladığında, hani cevabı odakla şöyle yap bakalım. Örneğin sadece yazınsal zordur mantıklı bir şey söylüyor mu? Hayır. Yazınsal türlerin zordur. İşte yazınsal türlerin birbirine benzeyen ve birbirinden ayrılan zordur. Yazınsal türlerin birbirinden ayrılan, benzeyen yönlerini zor. Böyle olmuyor değil mi işte? Hani bunun mantıklı bir cümleye oturtman için ne oluyor? Yazınsal türlerin birbirine benzeyen ve birbirinden ayrılan yönlerini belirlemek zordur. Anladın mı? Bağlıyorsun ya birbirine işte. Bu kelime grubunun mantıklı olması gerekiyor. Bir sonraki örnekte işte ne diyor? Çiğnendi kara kalpaklar, temiz duvaklar diyor. Yüklem nedir? Çiğnendi değil mi? Buradaki yargı, hareket çiğnenmekti. Bak gördün mü? Her zaman sonda olmuyor işte. Devrik cümle oluyor. Başa da gelebiliyor. Şimdi çiğnendi yüklem. Kim çiğnendi, ne çiğnendi? Ya aslında biz şunu biliyoruz değil mi? Hani yüklemdeki işi yapan özne oluyor. E ama bakıyorsun burada ne sorusuna, kim sorusuna kara kalpaklar, temiz duvaklar cevap veriyor. Yani işi yapan bunlar değil ki ama soruya bunlar cevap veriyor. Biz o zaman bunlara özne demek zorundayız. Cevabı hani sorduğumuz soruya kim cevap veriyorsa ona e, hani o cevabın muhatabı o ögenin kendisi o oluyor yani, anladın mı? Ama buradaki mesele şu işte. Aslında bu bu, bu cümlenin nesnesi. Hani biz biliyoruz ki bu kara kalpaklar, temiz duvaklar biri tarafından çiğneniyor. Ha, bildiğimiz için de işte biz buna ne diyoruz biliyor musun? Sözde özne diyoruz.
Ne adı üstünde özneyi olmadığını bili-, öznenin bunların olmadığını biliyoruz ama öznenin sorularına bunlar cevap verdiği için özne bunlar olmuş oluyor. Özne olmadıklarını da <laughs> bildiğimiz için zaten bunlara ne diyoruz? Sözde özne diyoruz. Yani sözde özneyi aslında şöyle kodlayabilirsin. Sözde özne demek nesne demektir. Bir de bunların haricinde bazı kitaplarda falan karşınıza gelebilir şey konusu var. Ee, örtülü özne diye bir şey geliyor. Şimdi örtülü özne işte ekseriyet hani zarf tümleci olarak karşına çıkar. Ama hani bir soruda gelir mi? Ya Ö S Y M sormayacaktır ama aşina olman için işte örnekler üzerinden vereceğim. Yani nedir işte hani genelde edilgen çatılı fiillerde olur bu. Tamam mı? C tarafından biçimde tamamlanan hani e, C tarafından karşılığı sorusuna cevap veriyor. Yani şöyle <laughs> örnek üzerinden gideyim. Yani ne diyoruz işte? Hırsızlar polislerce <clears throat> yakalandı. Bak şimdi daha demin dediğimizde çelişen bir duruma geleceğiz. Yakalandı yüklem. Kim yakalandı? Ne yakalandı? Hırsızlar değil mi özne? Evet, özne hırsızlar. Daha demin hocam öyle dedin işte. Ama e, burada mesele ne? Biz işin doğrudan kim tarafından yapıldığını biliyoruz ya. Polislerce yapıldığını biliyoruz. Ya aslında bu işte dediğim gibi hani kaynaklarda işte zarf tümleci olarak da çıkabilir. Bazı kaynaklarda işte örtülü özne olarak da çıktığı için bilmende fayda var ama emin ol Ö S Y M bunu sormayacak. Polislerceye özne diyoruz ama nasıl özne? Örtülü özne oluyor. Ya da işte bir başka örnek iyice bellemen adına sadece C olarak karşına çıkmaz bu. Anladın mı? <clears throat> C tarafından biçiminde dedik ya tanımda. Örneğin ne diyorsun? Yemekler aşçılar tarafından yapıldı. Yapıldı yüklem. Ne yapıldı? Kim yapıldı? Yemekler yapıldı değil mi? Evet, o oluyor. Ama biz bu cümleden yakalayabiliyoruz ki aşçılar tarafından yapıldı. O zaman ne diyoruz buna? Özne diyoruz ama örtülü özne diyoruz. Çok kafan takılmasın. Sadece aşina ol. Ö S Y M'nin soracağı bir kalem sorusu değildir.